Tavuk külbastı için gerekli malzemeleri siz not alırken ben de bir yandan tavanın altını yakacağım. Hem de ızgarayı çalıştıracağım. Çünkü tavukları biraz ızgarada pişirdikten sonra sosuyla birlikte karıştırıp tekrar pişireceğim. İşte malzemeler ekranlarınızda. Bakalım neler? üç adet tavuk göğüs eti, iki adet soğan, iki adet renkli biber, iki çorba kaşığı tereyağı, dört diş sarımsak, bir su bardağı tavuk suyu, kekik, karabiber ve tuz. Izgarayı hemen yakıyorum ve soğanı, renkli biberleri ince ince doğrayacağım. Pilav için gereken diğer malzemeleri şöyle koyuyorum. Evet. Renkli biberleri çekirdek kısımlarını şöyle içlerini çıkarttım. Kırmızı biber olabilir, yeşil charleston biber olabilir, dolma biberi olabilir yeşil. Renkli bulabiliyorsanız kullanın, bulamıyorsanız normal sivri biber veya normal kırmızı biber de olabilir. Bu şekilde iri iri doğruyorum. Soğanları da çünkü yarım ay şeklinde iri iri doğrayacağım. Şöyle oldukça iri bir şekilde doğruyorum gördüğünüz gibi. Evet, ızgara tütmeye başladı. Hemen tavuk etlerini de atacağım içine. İsterseniz bu arada malzemelere bakalım neler? Külbastı için gerekli malzemeleri çok hızlı okudun Elif diyorsanız işte ekranlarınızda tekrar. üç adet tavuk göğüs eti, iki adet soğan, iki adet renkli biber, iki çorba kaşığı tereyağı, dört diş sarımsak, bir su bardağı tavuk suyu, kekik, karabiber ve tuz. Evet. Soğanları yarım ay şeklinde doğruyorum. Izgaranın üzerine de hemen tavuk etlerini koyuyorum. Mümkün olduğu kadar tavuğa, çiğ tavuğa ellememeye çalışıyorum. Hemen eldivenimi takıp tavuk etlerini şöyle ızgarada iki yüzünü pişinceye kadar koyuyorum. Özellikle ince dilimlenmiş olması gerekiyor. Izgaranız yoksa yağsız tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bir tane daha koyayım. Evet. Çorba da kaynamaya başladı. Şimdi soğanları tekrar doğramaya devam ediyorum ve soğanları kavuracağım. Biberlerle birlikte kabın altını hemen yakayım. Yağı içine atıp soğanları ve renkli biberleri kavurmaya başlayayım. Evet. Oldukça bol soğan <laughs> kullanıyorum gördüğünüz gibi ama çok da lezzetli olacak. Evet. Soğanları hemen yağın içerisine atıyorum. Tavukların tuzunu ve karabiberini de koyacağım. Renkli biberleri de hemen soğanların üzerine ilave ediyorum. Evet. Tuz, karabiber ve kekik. En sonda konulabilir kekik. Önceden de hemen soğanlara tat versin diye koyabilirsiniz. Hepsini kendi içlerinde yağ ile birlikte sote ediyorum. Ara ara karıştıracağım. Soğanlar kavrulacak. Bir yandan çorbaya bakayım. Evet, çok güzel kokular gelmeye başladı bile çorbadan. Şehriyenin, domatesin, sivri biberin kokusunu umarım siz de evinizde hissediyorsunuzdur. İsterseniz hemen çorba için gerekli malzemeleri not alamadıysanız hemen bir bakalım şehriye çorbasında neler var. Notlarınızı bir gözden geçirin. Daha sonra hemen tavuğa geri döneceğim. dört çorba kaşığı şehriye, iki adet sivri biber, üç adet domates, dört su bardağı su, maydanoz, karabiber ve tuz. Maydanozunu zaten doğramıştım. En son ilave edeceğim. Çorbayı servis yapmadan hemen önce maydanozu koyacağım ve çorbanın altını kapatacağım.
Evet. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız çorbayı hemen söyleyeyim. Domatesleri, sivri biberi yağ ile birlikte hemen kavurdum. Daha sonra da şehriye ilave ettim ve sıcak su ilave ettim. Siz sıcak su koymayıp soğuk su koyacaksanız kaynadıktan sonra şehriyeleri ilave edin. Şehriyeler yumuşayınca çorbanız hazır demektir. Yalnız şehriye çorbası yaparken çok fazla şehriye koymayın. Böyle çok makarna gibi bir şehriye çorbası olmasın. Hafif sulu, hafif domatesli, böyle güzel sulu bir şehriye çorbası olsun. Ne kadar çok sevdiğimi anlatırken de <laughs> hissediyorsunuzdur herhalde. En çok sevdiğim çorbalardan bir tanesi. Oğlum da çok seviyor. Buradan onu öpüyorum, oğluşumu da. Evet, bir yandan tavuklara bakmak istiyorum. Nasıl ızgarada güzel pişmeye başladılar mı? Evet, böyle ayrılmıyorsa bilin ki henüz pişmemiştir. Zorlamanın anlamı yok. Gördüğünüz gibi henüz pişmemiş. Birazcık daha pişmesi gerekiyor. Ama hemen ızgaradan kolay ayrılıyorsa pişmiş demektir. Bakın. Çünkü suyunu bırakıyor. Izgara yaparken çok sık sık çevirmememiz gerekir ki etleri parçalamadan düzgün bir şekilde çıkartalım. Biraz tuzunu da atmak istiyorum. Tavuk etlerin tuzunu ve karabiberini de üzerine ilave etmeden önce ızgaraya koydum. Aslında önceden ilave etsem daha iyi olurdu. Evet. Bir yandan karıştırmaya devam ediyorum. Soğanlı, renkli biberli külbastının malzemesini. Birazdan ikisini de tencerenin içinde tekrar pişireceğim. Yani isterseniz malzemeyi not alamadıysanız hemen tavuk külbastı için gerekli malzemeleri siz not alın. Ben de çevirmeye devam edeyim. Piliç külbastı için gerekli malzemeler: üç adet tavuk göğüs eti, iki adet soğan, iki adet renkli biber, iki çorba kaşığı tereyağı, dört diş sarımsak, bir su bardağı tavuk suyu, kekik, karabiber ve tuz. Evet. Çevirmeye devam ediyorum. Bir yüzü piştikten sonra diğer yüzünü. Evet, henüz tam pişmemiş bu taraftaki. Çorbanın fokurdama sesini duyabiliyorsunuzdur sanırım. Evet. Tavuklar biraz daha pişerken ben sarımsağı hemen soğan ve renkli biberlerin içine ilave edeceğim.
Şu şekilde ezilmiş sarımsakları ve ince ince kıyılmış sarımsakları soğan ve renkli biberin içinde hem tat versin diye hem de oldukça besleyici ve sağlıklı biliyorsunuz. Besleyici belki demek doğru olmadı ama gerçekten günde bir tane sarımsak tüketmek gerekiyor. Özellikle de çocuklar için zihin açıyor. Özellikle mesela şimdi yine <laughs> kızacaksınız bana ama yani ders çalışmasında bir saatte bir ya da böyle e, o gün içerisinde iki tane sarımsak tüketirlerse daha çok iyi anlayabiliyorlarmış ders çalışmalarını. Bir kitapta okumuştum. Zihin açıcı özelliği de var. Sarımsağın birçok özelliğinin yanı sıra zihin açıcı özelliği de var. Dolayısıyla mutlaka hepimiz günde bir tane mutlaka sarımsak tüketmemiz gerekiyor. Çok özellikle antibiyotik özelliği var sarımsakta. Onun için oldukça sağlıklı. Evet, hemen koyar koymaz zaten sarımsağın kokusu mutfağa yayılıyor. Bakalım şehriyelere. Bakın içinde hafif hafif pişti. Bir iki dakika daha güzel güzel pişsin. Şimdi isterseniz hemen külbastının tavuk etlerine bir bakalım. Daha sonra da renkli biberlerle yine bulgur pilavı yapacağım. Evet, isterseniz bu arada hemen bulgur pilavının malzemelerini siz not alın. Ben de yapmaya başlayayım. Sonra tekrar tekrar hatırlatayım.